Rüyada patates salatası görmek sinirlenmek ve birinden yardım istemek demektir. Rüyasında patates salatası gören kişiler yardıma ihtiyaç duyarlar. Rüyada patates salatası görmek ne anlama gelir? Rüyada patates salatası görmek aileden destek istemek ve destek almak şeklinde yorumlanır. Rüya sahibi ailesiyle bağlarını güçlendirecek ve daha mutlu olacaktır. Rüyada patates salatası görmek ne demek, neye yorumlanır? Rüyada patates salatası görmek ne demek olduğu merak edilen bir rüyadır. Rüyasında patates salatası gören kişiler aile bireylerinin desteğine ihtiyaç duyarlar ve durumları düzelir. Rüyada patates salatası yemek. Rüyada patates salatası yemek kötüdür ve maddi olarak çöküntüye işaret eder. Rüyayı gören kişi borçlarını ödeyemez ve zor durumda kalarak yardım ister. Rüyada patates salatası yapmak. Rüyada patates salatası yapmak hazırlanmak ve törene katılmak demektir. Rüya sahibi ailesiyle bir törene katılabilir. Rüyada patates salatası hazırlamak. Rüyada patates salatası hazırlamak güzeldir ve maddiyat ile ilgili olur. Rüyasında patates salatası hazırladığını gören kişiler iyi işlere sahip olurlar ve rızıkları da bol olur. Rüyada patates salatası sevmek. Rüyada patates salatası sevdiğini görmek işlerinde başarılı olmak ve kariyerinde yükselmek demektir. Bir kişi rüyasında patates salatası sevdiğini görürse huzurlu bir hayatı olur. Rüyada patates salatası aşermek. Rüyada patates salatası aşermek mutlu olmak ve güzel haberler almak üzerinden yorumlanan bir rüyadır. Rüyanızda patates salatası aşerdiğinizi görürseniz hiç beklemediğiniz bir anda güzel haberler alırsınız.